Konusudur. Galatasaray için de aynı şey geçerli.
Yalnız buna bizim takımlarımızın içinde bulunduğu acıklı durumdan çok daha fazla üzülen, sevinen insanlar var.
İşte ona geleceğim. Yani ben ona çok fazla şey yapmıyorum.
O anlamda empati yapıyorum.
Çünkü şu vardır. Yani ne getirir ne götürür dediğim.
Evet.
Hiçbir şey getirip hiçbir şey götürmez. Yani şöyle açıdan ne getirir? Sadece bir moral getirir. Yani buradaki taraftarlara bir heyecan getirir. Pardon. Heyecan getirir. Moral değil de heyecan getirir. Bir işte o günler için bir hareketlilik getirir. Düşününüz siz, Başbakan'a gitti. Başbakan en büyük hayalim Fenerbahçe ile maç. Yani bir başbakanın, bir ülkenin başbakanının en büyük hayali Fenerbahçe ile hazırlık maçı yapmaktır.
Çok ilginç o. Çok da garip karşıladım.
Yani eğer bunu söylediyse ya yanlış söylemiştir, dili sürçtü ya da bilemiyorum yani tam net görmediğim için şeyi.
Çok. Senin öyle bir hayalin var mı?
Hayır, öyle bir hayalim yok. Galatasaray'la oynaması da çok önemli değildir.
Hiç düşün.
Galatasaray'ın gelip bir hazırlık maçı. Tek hayalim bu değildir benim. Tek hayalim evet bizim evet.
Hem de hazırlık maçı yani. Şimdi dese ki spor alanında açılım ve Fenerbahçe uluslararası alanda temsil, ülkemizi temsiliyet anlamında bir maç. Yani bu hayaldir belki ama anlayabilirim tanınma ve açılma ve kulüplerin ve federasyonun gelişimi.
Evet. Evet.
Ama bu hazırlık maçı olduğunda ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Olmadığında ne olur? Şu anda bizim açımızda.
Yani bizim hayalimizin, tek hayalimizin ülkemiz takımlarının bir şekilde dünyaya açılmasıdır. Yani en büyük hayal budur.
Evet.
Çünkü yaşadığımız sıkıntıların da en büyük nedeni budur. Tabii Cumhurbaşkanı ziyaret etti, federasyonu ziyaret etti. İşte burada bir heyecan fırtınası yaşattı kendi açısından.
Büyükelçi ile bir görüşmesi oldu.
Ama şudur yani döndükten sonradır esas. Yani buradayken konuşulanlar değildir. Halinize üzülüyoruz, ambargo altında hakkı yoktur, dünyanın sizi ambargo altında bıraksın falan filan.
Evet.
Geçtim bunları. Döndükten sonra orada ne yapabileceğidir. Çok gördük. Çok başkanlar geldi gitti. Çok federasyon başkanları geldi gitti. Milli takım formaları hediye edildi, karşılıklı sözler verildi. Şunlar var yapıldı. Bu kadar yılda bunu yapacak bir tek cesur adam Cavcav oldu. Rahmetli.
Gençler Birliği Kulüp Başkanı, evet.
Gençler Birliği'ni alıp buraya getirdi. Her şeyi göze alarak. Türk Hoca ile maç yaptırdı.
Evet.
O kadar.
Şeyden sonra, o yasak 83'ten sonra.
Evet. 83'ten sonra ve ceza aldı. Şu yaptı, bu yaptı. Yani şimdi ben demiyorum körü körüne gitsin Fenerbahçe bodoslama böyle bir şey yapsın veya Galatasaray veya Beşiktaş, Trabzon. Ama en azından buraya gelen insanların bunları gördükten sonra bir oradaki sesi duyurma.
Yatırımdan bahsediyorum. Buraya yatırım, tesis, sesi duyurma, açıklama.
Tabii yani düşününüz.
Bir pankart mesela.
Evet, bir pankart açtı Fenerbahçe ne olacak ya da Galatasaray bir pankart açtı.
Dedi ki
Siyasi olmamak kaydıyla.
tabii işte biz Kıbrıs Türk gençliğine uygulanan ambargo kabul edilemez.
Sportif. Evet.
O kadar. Yani bu ne ceza alacak bir şeydir ne şeydir. Siyasi bir görüş değildir. Ha olsa bile bir para cezası ya bir ihtarla geçiştirilir.
Evet.
Baktığınız zaman gerçekten o dönemde aslında işte arazi almadan sonra veya banka kurma, hatırlarsan Aziz Yıldırım'ın banka kurma ile ilgili bir
Üniversite.
üniversite kurma ile ilgili bir düşüncesi vardı. Bunlar en azından bir iş imkanıdır, bir altyapıdır, bir kamp tesisidir.
Tabii tabii.
O tesise gelecek olan takımların ve oraya da gelecek olan takımlar olacak demektir.
Gençliğe hizmettir ya. Ekonomik. Evet.
Ve bunlar en azından bunların olması bile bir önemli adımdı. Şimdiye kadar hiçbiri olmadı. Dolayısıyla hoş gelmiş Ali Koç, güle güle de gidecek ama bizim buradaki derdimiz bir adım atılmasıdır. Yoksa şu ana kadar Galatasaray'dan da geldi başkanlar gitti. Trabzon'un başkanı geldi gitti. Beşiktaş'ın başkanları geldi gitti. Her güzel şeyler söylediler. Çok yanımızda olduğunu vurguladı hepsi de. Ama yanımızda durmaktan başka bir şey yapmadılar. Yani sadece yanımızda durmak yeterli olmuyor bize.
Evet. Tabii şimdi dün benim bildiğim özellikle Cumhurbaşkanı Başbakan'la yapılan görüşmelerde daha bir protokol görüşmesi oldu. Ama Hasan Sertoğlu'yla oraya davet aldı. Orada bir takım görüşmelerin devamı konusunda görüşmeler oldu. Puma'nın, ki Fenerbahçe'nin de sponsorluğunu yapan Puma'nın yeni, Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu'nun yeni sponsorunun milli takım formasını ilk kez verdi. Ali Koç'a forma teatisi yapıldı ve burada bir tesis konusunda da bir ön görüşme, arazi ve tesis konusunda olabilir mi diye bir fikir teatisi yapıldı. Yani en azından bunların sonuçları ileriye dönük bir yatırım, bir az önce söylediğimiz eğitim, gençlik, spor, buradaki gençlerin yararlanabileceği bir takım adımlar atılırsa altyapılara yönelik veya temsiliyet, işte buradaki gençlerin oralardaki tesislerde, yani bizim federasyon karmalarının öyle bir çalışma var, alt yaş gruplarının buralarda bölgesel turnuvalar olacak ve Türkiye'deki takımlarla organizasyonlara katılma.
Bu Fenerbahçe'nin yapacağı bir şey değil ki.
Fenerbahçe'nin tesis, tamam.
Federasyonlar arası bunun şey yapması lazım.
Fenerbahçe ile de olabilir. Yani tabii ki federasyonlar arası bölgesel turnuvalara katılırsınız da Fenerbahçe'nin kadın takımı var. Altyapılardaki organizasyonları var. Onların tesisleri var. Direkt Fenerbahçe ile de iyi bir ilişki içerisinde olabilecekleri mesajı verildi. Bunu takip edeceğiz.
10 gün sonra unutulur bunlar.
Göreceğiz yani olacak olmayacak.
Veyahut da Burak Elmas gelip de bu sözleri verseydi ne olacaktı şimdi?
Döndüğünde gitti.
Burak Elmas ipra edilmedi.
Ve gitti.
Yolcudur Abbas.
Yani bir şey vardır. Biz somut adımlar bekliyoruz. Somut adımlar atılması lazım. Sadece takımlardan değil, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da.
O da çok o en önemlisi odur tabii.
Ha, esas odur.
O çatı odur.
Tabii yani o zaman biz diyebiliriz ki düşününüz Fenerbahçe bayan takımının, kadın takımının buraya gelmesi bile ve bir heyecan yarattı.
Çatı odur. Serhat Hoca da zaten tabii
Yani sonuçta bizim kadın takımıyla oynadılar falan. Ama şu vardır, dediğim gibi sadece işin protokol ve cila kısmı önemli değildir.
bu her zaman olan şeyler.
Yani ben bakıyorum işte Başbakanın elinde bir forma, Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde bir forma, Sertoğlu'nun elinde bir forma.
Gaziler Muhtarlar Dernekleri de aynısını yapar. Yani o işin prosedürü ama şeyi ne gelecek, ne gelecek, ne nasıl yansıyacak önemli olan onu da göreceğiz.
Yani verir bir forma. Diyor. Bir şeyler adım atılması lazımdır. Odur önemli olan.
Evet, tahkim kurulunun cezaları indirme olayı var.
İndirim günleri başladı orada.
<laughs> Bahar ayıyla birlikte indirim günleri var. Özellikle de en çok dikkat çeken 65 maçlık Neval Esengül'ün cezası Dikmen futbolcusunun hakemi idare etmesi gerekçesiyle 40 maça düşürüldü.
Düşürüldü.
Dört yol futbolcusu Berkant'ın 3 maçtan 2 maça düşürüldü.
2 maça indi.
Tabii verilen raporlar, yeni bulgular, bilgiler açıklanmadı. Gerekçeler 60 yani üçte biri düştü cezanın.
Evet.
Üçte birinden fazlası düştü.
Evet, evet. Evet.
Örneğin 65 maçın 40 maça düşmesi ki Dikmen Kulübü'nün itirazı vardı. Kesinlikle darp etmediği veya işte hakeme yumruk atmadığı şeklinde. Ama raporlar öyle göstermiyordu.
Ama 40 maç oldu. 40 maç olduğuna göre bir şey var. Yani orada da onu da kabul etti de
Evet. Evet.
ya şiddetini ya olay oluş şeyini onlardan bir düşüş oldu.
Başka maddelere soktu.
Diğerlerinde işte ama şudur yani benim eğer 3 kararda disiplin kurulunun verdiği 3 kararda siz indirime gidilirse demek ki oralarda bir yanlış var.
Hı hı.
Veya en azından dikkat edilmeyen bir şey var. Yani tahkim bir şey düşürüyor. Ha tamam doğrudur yani sonuçta tahkim için kuruldu? Haksızlığa uğradığını düşünen kulüp veya kişileri üst kuruldur.
Evet. İstinaftır. Bir üst kuruldur.
O yapabilir ama 3 maçlık bir ceza 65 maçı 40 maça düşürmek falan filan anlarım.
Hı hı.
Çünkü fahiş bir şeydi, cezaydı. Ama 3 maçı 2 maça düşürme. Diğer bir tane 3 maçı 2 maça düşürme. Demek ki oralarda bir sıkıntı var. Ceza verirken ya maddeyi dikkate almıyorlar ya da oluş biçimini
Karaoğlanoğlu futbolcusu Mehmet Korkmaz. O da 3'ten 2'ye düştü.
evet ikiye düştü.
Berkant 3'ten 2'ye düştü. En yüksek indirim yani en fazla indirim de 65 maçtan 40 maça.
Tabii o çünkü bir şey var yani sonuçta orada 3 maçtan 2 maça düşürülmesi Göktaş'ında.
O da 5'ten 3'e düştü.
3'e düştü.
Orada 2. Yani son haftalarda ciddi bir...
Ya bir şeyler var. Bir şey var.
Orada şey vardı. Onu açıklamışlardı. Burada Sena Develioğlu kendisine kafa attığı raporlarda olan, hakem raporlarında olan ama bunun hem basına yansıması hem Küçük Kaymaklı Kulüp futbolcusunun hayır bana kafa atmadı diye ifade vermesi üzerine oldu.
Ha, geri bir şey vermişti. Ha. Evet. İfade vermesi.
Ama buradaki gerekçeler 3'ün 2'ye düşmeleri veya Neval'ın diyor ki tam resmi açıklama itiraz dilekçesi Neval Esengül'ün incelenmiş olup futbolcunun aldığı 65 maçın 40 maça düşmesi.
Evet.
Gerekçe neye göre, niçin, nasıl veya ek şeyler, savunmalar, ek bilgiler aldılar herhalde.
Yani herhalde onun şeydi.
Yani veya görgü tanıkları.
Evet. Şimdi tabii bu bir şekilde de bana göre değirmenliği heyecanlandıracak istinaf. Yani tahkimin bazı kararları bozması.
Elma ile armudu karıştırmayalım.
Hayır, şimdi onlar da şey yapacak.
Şimdi 3'ten 2'ye düştü, ceza kalkmadı.
Gidecek ama oraya.
3 tabii ki gitmeye hakkıdır.
Ha yani demek neydi ama ne demektir o?
Bak 3'ten 2'ye düştü.
Karar yanlıştır.
Ağırdır.
Fazla ağırdır.
Ağırdır.
Bu da ağır bulursa
Bunun ağırı hafifi yok. Siyah veya beyaz var burada.
tamam bu da siz siyah dediniz ama beyazdır bu dersen olacak.
Siyah, beyaz. O tamamen bozma, o ayrı bir olaydır.
Evet. Yani o açıdan heyecanlandıracak diyorum.
Ama anladım yani ama heyecan kalbe zarar verir.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeyim.
Kalbe zarar verir. Yani bu öyle bir olay değil çünkü TC statüsü kanıtlandı. Bu öyle yani değirmen tabii ki gidebilir ama
Gidecek, gitmeyecek mi?
elimizdeki başvurmuş da olabilir. Açıklama görmedim ama gideceklerini söylemişlerdi. Muhtemelen başvurmuşlardır. Disiplin kurulunun kararına
Tabii yani sonuçta bir yani ne olacak? Bir küçük bir ücret verir de başvurur herhalde.
başvurmuş olabilirler yani o konuda bir evet.
Çok daha bir şey değil.
Ama o eldeki bilgi bulgu TC statüsünün olduğu bundan dönüş olamayacağı şeklindedir. Yani ortada da bir olay var.
Orada da bilgiler, bulgular vardı. 65 maç verdiler yerine.
Tam 65 maç verdi. Orada dedi ki yani ben gözlemciyle de konuştum.
40'a düştü. Evet.
Sahada olanlarla da konuştum. Yardımcı orta hakeme değil, yardımcı hakeme Özfutlu'ya karşı kendisini artıran
Orta hakem yok artık. Orta hakem yok artık. Hakem var.
maçın hakemi var.
Ha.
Bir vurma girişimi oldu. Sırtına çok ciddi olmayan bir sıyırdı. Yani ciddi bir darp yoktur olayda diye görüntü var.
Bir sıyır.
Sıyırdı.
Sıyırdı 40 maç. Sıyırdı 40 maç.
Görgü tanıklarının söylediğini söylüyorum. Muhtemelen ona bağlı bir şey var.
Şey nedir adı?
Bir de boğazına sıkma var.
Düzkaya maçında sıyırma.
Boğazını sıkma var. O bin ne kadardı? Bin kusur gün. Ömür boyu şeyin Süleyman'ın
<laughs> Yani ama futbolcuya yok.
futbolcuya yok.
Neyse. Sonuçta olmadı.
Futbolcuya darp olmadı. Futbolcu darp yazılmadı Yusuf Kondoz'a.
Zaten görüntülerde de vardır yani.
Olayın içinde olması hasebiyle verildi.
Ha, görüntülerde de vardır.
Yani ondan dolayı muhtemelen 65'ten 40'a, yani bu darbın hafifletilmesi olarak bir saldırı var.
Bir şey var. Ama demek ki disiplin kurulunun verdiği kararlarda bir indirimler başlar. Yani 3 2'ye düşer, 5 3'e düşer, 65 40'a düşer. Bir şey var. Yani bir dikkat etmeleri gerekir demek ki.
Evet.
Ha tabii şimdi şu vardır. Dersiniz ki bir mahkeme 5 yıl ceza verir şeyde, hukukta.
Hı hı.
Bir üst mahkeme gider. Yok der, bu 5 yıl fazladır.
Var, örneği çok var.
Bir hadi o da yargıçlar var aşağıda da. 3 tane yargıç verir o cezayı.
Hı hı.
Yani bu yargıçlar bilmez da bir şeydir. Yukarısı başka şey gözünden görür. Ona benzer bu da. Yani sonuçta disiplin kurulunda kadar.
Bir o var, bir o var, bir de Sena onayı gibi o disiplin kurulunun verdiği karardan sonra gözlemciden veya karşı kulüpten veya hakemden ek rapor istenebilir. Ek raporla o cezanın ağır olduğu kanaatine varılabilir.
Evet.
Yani disiplin kurulunun elindeki belgelere göre 3 maç tamamdır ama o 3 maç verildikten sonra itiraz dosyasını sunarken, tahkime giderken yeni bir şeyler ekler içine. Şu da var, bu da var, o da gördü, bu da yaptı.
Ekler yani. Savunmasını güçlendirir bir anlamda.
Güçlendirir, 3'ten 2'ye düşer. Yani disiplin kurulunun elindeki belgelerden, bilgilerden daha detaylı bir savunma verilir.
Evet. Veyahut da daha ek şeyler alır.
Daha etkili olur.
Evet, ek maddeler alır, ek savunma alır.
Evet. Evet, gelelim maçlarımıza. Tabii birinci lige kaydı heyecan. Hep birinci lig konuşuluyor.
Evet.
İşte Çetinkaya, Değirmenlik, Gençlik Gücü, Gençler Birliği yukarıda. Hemen takipçileri Karşıyaka, 4 yol ve 4 yolu zorlar mı? Aşağıdan gelecek olan 6 takım. İşte ilk 6 takım, işte ikisi direkt, 4'ü playoff. Düşer kim düşer falan. Ama yukarıda konuştuğumuz Mağusa hangi hafta şampiyon olur?
Evet.
Bu hafta Göçmen garantiler mi?
Garantilenir mi?
2 hafta sonra veya maksimum 3 hafta sonra garantiler mi? Hangi hafta tur atar? Aşağıda da geçen hafta Baf Ülkü Yurdu'nun galip gelmesiyle 11 puana düştü fark. Ama bu hafta Baf Göçmenköy deplasmanında Hamitköy'ün Lefke sahasındaki maçta Hamitköy kazanır.
Lefke var.
Baf kaybederse de tekrar 14 puana yükselir. Ya oynanır ya oynanmaz noktasına gelir mi? Yani son 3 takım da belli olur mu?
Onu konuşuyoruz.
Gibi şey konuşuluyor.
Şimdi
Dolayısıyla heyecan aslında aşağıda.
bak o gün. Şimdi yaşadıklarımız, şu anda yaşadıklarımız bizim programlardan savunduklarımızın ne kadar yerinde olduğunun göstergesidir.
3 ay önce konuştuklarımızın bile.
Evet. Şu anda bizim konuştuklarımız birincilikte yaşananlardır.
Yani bugün sonuna geliyoruz. Evet, evet.
Süper Lig'de yaşanacaktı bu.
Evet. Rahat takım olmayacaktı.
16 tane takım yukarıda şampiyonluk için mücadele edecekti.
4-6 tane takım aşağıda ne bileyim ne için 2-3 takım da ortada yukarı mı oynayacak, düşmeye mi oynayacak pozisyonda olacaktı. Hiçbiri 6 hafta kala rahat olmayacaktı. Dolayısıyla yani onu işte bir heyecan gelmesi lazım dediğimizde bu şekilde gene aynı statüyle giderse aynı şeyleri yaşayacağız dediğimizde budur.
Budur. Budur. Yani bu sene ekstra tek şu oldu. Mağusa Türk Gücü ikinci yarı bir seri ile birlikte Göçmen Yeşilova'nın, Doğan'ın, Gönyeli'nin kayıplarıyla 10 puana çıktı. Şimdi 8'e indi. Öyle bir ekstra durumu oldu. Aşağıda da Girne ilk yarı sonunda koptu. Binatlı ikinci yarı başında koptu. Baf direniyor ama ne kadar direnir? Aşağıdaki takımlar da koptu. Geçmiş yıllarda bunu yaşamıyorduk.
Tamam.
Yani uçurum oldu.
Şimdi bir bakıyoruz.
Üstle alt arasında.
Farz et ki önümüzdeki yıl için Mağusa Türk Gücü aynı takımla yerli şeyinde oynayacak. Hiç kiralık futbolcusu yok. Dışarıdan gelecek olan var.
En az bir veya iki transfer istiyorlar.
Belki de isteyecek.
Yani bu takıma hele hele de yabancı devam etse bile artı bir veya iki futbolcuyu transfer etmeye çalışıyor.
Tamam. Ha giderse evet. Tamam.
Bu takımı koruyacak.
Diğerleri ne yapacak? Doğan'ın darmadağın şu anda şeyi. Yani kimler
Doğan'ın şansı kiralıktan dönecek olanlar da var.
onlardır. Ama gidecek olanlar da var. Bambaşka bir takım ne yapacağını bilemeyiz.
Olabilir. Bir değişim olabilir.
Gönyeli'nin hepsi kiralık. Gitti.
Soru işareti.
Yeşilova o dar kadroyla ancak şey yapar.
Yeni Redif Başkan güçlü bir yönetim kuramaya çalışıyor.
Başka? Başka? Lefke aynı kadroyla gider.
Ekonomik olarak çok rahatlamaz.
Kim kalacak yine önümüzdeki sene?
Yok, gene bu takımlardır.
Evet.
Yani yukarı bir Dumlupınar oraları ne kadar zorlayabilir?
Mağusa'dır. Belki şey yapar, zorlayabilir. Evet.
Yani tecrübe kazanma noktasında iyi bir yönetimi var. Bu 4-5 takımdı gene konuşacağımız üstte.
Evet. Ve ama Mağusa'nın bunlara 3 adım önde olduğunu görüyoruz. Yani bu şekilde bile. Önümüzdeki yıl için.
O yüzden bu heyecanı tutmak için, tutturmak yani devam ettirmek için yukarıda da şampiyonluk grubunun
Olması gerekir. Aşağıda biraz şey yapar.
olması gerekir.
Düşününüz siz, çıkacak olanlara bakıyorum ben. <clears throat> Yani izliyorum şeyleri, maçları da. Yani özetlerini televizyondan. Gelecek olanların Süper Lig'e yükseldikten sonra aman aman bir şey yapacak halleri yok.
Çetinkaya'nın değirmenlik yapabilir şu an.
Ne yapacaklar? Yani işte
Şampiyonluğa oynayabilir, oynamayabilir ama sıkıntı da çok yaşamaz.
aha yaşamaz. Kim yaşayacak sıkıntıyı gene?
Mevcutlar, kalanlar.
Mevzuları yani sonuçta aşağısı gene ansızın netleşebilir.
Keza GG de yaşamaz. Mesela şu an zaten yani Çetinkaya avantajlı, Değirmenlik, Gençlik Gücü ve Gençler Birliği'nden de biri gibi görünüyor.
Tabii.
Bu üçünden de biri çıkacak.
Kim düşecek? Göçmenköy, Hamitköy, ne bileyim ne, kalanlar çünkü bunlar olacak.
Evet.
Yani demek istiyorum ki belki de o dönemde bunlar daha da şey yapacak. Ver aşağıda biraz değişiklik, yukarıya biraz değişiklik ver ki bir heyecan olsun.
Heyecan gelsin.
Ha bir de şu vardır, takım sayısının azaltılması demek, düşecek takım sayısının fazla olması demektir önümüzdeki sezon.
Tabii, tabii. Yani 14'e düşürme planı olursa
O daha da heyecan getirecek.
yani
Yani daha geniş olarak çember
2'yi direkt veya 3'ü direkt düşürme, sonra play-out'larda da düşürme olur.
düşürme, bir tane ya da iki düşer, iki play-out'larda düşer gibi dört tane takım düşecek.
4 takım düşerse 15'e çıkaracak ama. Yani 1-1 mi çıkaracak? Mesela düşürürse 16'dan 3 çıkıyor.
Evet. Evet.
O 14'e düşürmek için bir sonraki sezon 5 takım düşürmesi lazım.
5 takım. 3'te çıkacak.
14'e düşecek.
<laughs> Yani 5 takım da yarısı demektir ligin. Veyahut da 2 sezonda 14'e düşer.
16. 15, 14.
Evet. 15 4 düşecek.
4 düşecek.
Sonra bir daha aynı şekilde yapacak. Onu halletsin.
Evet. Binatlı Mağusa Türk Gücü. Binatlı geçen hafta izledim. 8 gol yedi. Yani Mağusa Türk Gücü'nün artık bu maça çıkarken hafta arası takımlar ki ağırlıklı kupa oynayacak kupa karşılaşmaları dolayısıyla salı çarşamba kupa maçları var. Kupayı da düşünecekler.
Evet.
Binatlı'nın özellikle son haftalarda iyice bir enerjisinin gitmesi, kopması, etmesi var.
Kafalarda bitirdiler işi.
Mağusa'da evet, Mağusa Türk Gücü'de Yeni Cami iyice form tutan, iyi duruma, çok iyi duruma gelen Yeni Cami ile Çarşamba Mağusa'da yarı final ilk karşılaşması var. Nikosya Grup Kıbrıs Kupası'nda. Dolayısıyla bu maçta evet zaten bir fikstür şansı da oldu Mağusa Türk Gücü'nün. Bu zorlu Mesarya maçlarından sonra Ocak, Girne ve Binatlı maçları geldi.
Evet. 3 tane arka arkaya. 3 tane. Evet. Evet. Şimdi bir şey var. Yani sonuçta hem bu haftayı konuşurken insanlar daha çok salı çarşambaya bakıyor.
Herkes orada odaklandı zaten.
Yani tabii.
Kaymaklı Doğan maçı var Ruso'da Salı günü.
O da yani sonuçta Kaymaklı Yeni Cami ile oynarken, Doğan Yeni Cami ile oynarken bu hafta maçları mı Doğan?
Evet, Doğan Yeni Cami
İkisi de kupayı düşünerek oynayacak.
mutlaka.
Mağusa işte hem daha
Gönyeli Kaymaklı da düşünürken Gönyeli maçını değil, 3 gün sonraki Doğan maçını düşünecek.
hafta sonraki maçını düşünecek. Şimdi o nedenle lig maçlarında sadece bana göre bu haftaki en önemli maçlar Göçmenköy Vakıfyurdu maçı çok önemli.
Bafülkü ve bağlantılı Hamitköy Lefke.
Köy Lefke maçları. Yani iki ayrı ayrı günde ama iki başkentte bir şeylerin netleşeceği bir hafta olabilir. Yani nedir? İşte biraz önce program başında söyledik.
11 puandır şu an.
Göçmenköy Baf'ı yener, Hamitköy Lefke yenerse evet artık kolay değildir.
Evet. 14 puan olur.
5 maçta kapatma, yani ne kadar azaltacak 5 maçta?
14 puanı azaltmak da zor. 7 puanlık bir bölünse de 7 puanlık bir fark olur.
Evet, yapıldık bir şey vardır. O açıdan daha çok buna bakılacak. Çünkü Biraz da kupa heyecanı. Çünkü hem para açısından hem de geçen yılın o finaldeki atmosferi düşünüldüğü zaman takımları biraz heyecanlandıran bir nokta var şu anda.
Geçtiğimiz hafta Abdullah Oluşan da bu sene daha da muhteşemini planlıyoruz dedi.
Evet.
Yani onun üstünde olacak.
Düşünün. Yani
Kupa finali Atatürk'te.
şeyde diğer maçta ne zaman oynanıyor? Şimdi bu hafta oynandığı zaman altısında 20'de da şey yaparak finale kalan takımlar belli olacak.
20'sinde de 19-20 Nisan'da da rövanşlar belli olacak. Mayıs ligden sonra Mayıs'ta da final olacak.
Evet, Mayıs'ta da final olacak ki düşününüz hem havalar açısından iyidir. Bir gece maçı. Atatürk'te de zaten karar verilmiştir sanıyorum final.
Atatürk. Elektrikler o zamana kadar belki kesinti mesinti yapmayacaklar herhalde.
Kesildi, bekleyecek. Tekrar bir saatte bağlanır zaten, çok geç kalmaz ya.
<laughs> Ya da arıza olmaz.
Bir saat, bir saat idare ederik.
Planlı kesinti yanladıktan sonra arıza olmasın. Yani uzun zamandır da kullanılmadığı.
Evet.
Ansın projektörler bir denemek lazım yani.
Onu aslında işte bak yani şey değil, tabii bir maç koyacaksın gece.
Uzun süreli.
Bir maç gece koyacaksın. Yani deneme amaçlı. <laughs> Çünkü yani giden bakan, çünkü o gece düşünsen havai fişekler, şunlar bunlar, ışık gösterileri falan derken yani o final unutulmayacak bir final olmuştu.
Paslanmasın, bir şey olmasın. Mazot tankına bir şey olmasın.
Benzer bir final ve daha iyisi bir final bekleyecek bizi. Ama tabii ondan önce lig de önemli. Ligde düşüp düşmeme meseleleri. Fakat Girne Halkevi'yle Binatlı'nın kafa olarak bitirdiklerini görüyoruz.
Bıraktılar. Bıraktılar.
Baf'ın biraz direnci var. Özellikle geçen haftaki Hamitköy galibiyetinden sonra.
Hamitköy galibiyeti.
Onun, ha şimdi bu hafta Baf Göçmenköy'ü de
Göçmenköy'de düşüştü ama son haftalarda.
yenerse daha da şey yapacak iş. O zaman tatlılanacak aşağısı. Ama göreceğiz hep birlikte.
Dumlupınar Yeşilova maçı var. Dumlupınar son haftalardaki çıkışıyla 5. sıraya yükseldi. 5. sıraya yükseldi. Yeşilova'da 8 puanlık liderle farkı noktasına hemşiresine işler mi?
Hemşehrisine bir şeyler yapabilir.
Yani o 8 puanı yenerse veya beraber bile kalsa puan farkı 10 olması durumunda o bir hafta yani kaybedip kazanma noktasında Yeşilova yani bu iki hafta puan kaybetmesi durumunda şampiyon bile 2-3 hafta içerisinde 2 hafta sonra veya maksimum 3 hafta sonra belli olma ihtimalleri dahilindedir.
Kalır 5 hafta. Belli olur. Tabii son 3 maça belki de 10 puan farkından girecek. Ya 9 puan farkından girse bile ikili averajı olduğu için son 3 maç, son 4 hafta.
Evet. 9. İkili averajı da üstün gene olur.
Zaten kalacak 5 hafta bu haftadan sonra.
Evet.
O nedenle Dumlupınar bu formuyla tabii yani Yeşilova'da iyi oynuyor ama şu vardır.
İyi gidiyor. İki tane pozitif futbol düşünen takım.
Yani en azından kaliteli güzel bir karşılaşma olacağını düşünürüm.
Çok güzel bir maç olacak.
Yani ikisi açısından bir düşünce yok. Böyle işte şu olsun bu olsun diye.
Çok güzel maç olacak. Çok güzel maç olacak.
Evet.
Evet, haftanın programını verelim. Özellikle kupa oynayacak takımların maçları cumartesi alındı. Salı, çarşamba kupa maçları dolayısıyla.
25. haftada Cumartesi günü Gönyeli Küçük Kaymaklı Mustafa Öztukay, Doğan Türk Birliği Yeni Cami Serhan Şimşek, Binatlı Mağusa Türk Gücü İsmail Ercan, Göçmenköy Bafül Kürdu Emre Öztaşlı ve Yonpaş Dumlupınar Merit Asacak Yeşilova Evren Karademir yönetecek karşılaşmayı. Pazar günü de Hamitköy Lefke Osman Özpaşa, Girne Halkevi Türk Ocağı Zekai Töre ve Cihangir Mesarya Şakir Azizoğlu 15.30'da oynanacak karşılaşmalar.
Dikkat ediyorum ama hakemlere bakıyorum.
Evet.
4-5 tane yeni hakem var.
Tabii Cihangir Mesarya maçına, Mesarya derbisine Şakir Azizoğlu verildi.
Zekai Töre var.
Girne maçına geçen hafta Sabriye Atikoğlu verilmişti.
İsmail Ercan var.
Zekai Töre verildi. İsmail Ercan Mağusa, Binatlı Mağusa maçına verildi.
Mustafa Öztugay da çok maç almadı bu sezon.
O son haftalarda almaya başladı.
Yani son haftaları başladı.
O aradan sonra
Yani o ağlar ortada yok. Niçin yok?
kupaya verecekler.
<laughs> Tabii.
Kupada
Fehim Dayı yok. Kerem Eran yok.
aşağıda Utku Hamamcıoğlu.
Utku Hamamcıoğlu yok. Onlardan bir tanesinde
Utku Hamamcıoğlu dinlendirilmiş olabilir mi aşağıya?
olabilir tabii ya. Geçen haftaki yönetimden sonra dinlendirilir.
Evet. Kötü performansı vardı.
Tabii, tabii.
Evet. Hafta yansıyan olaylar bunlar. Pazartesi günü yine bu 8 tane oynanan karşılaşmanın görüntüleri, özet görüntüleri, tartışılan pozisyonları, yorumlarıyla hafta yansıyanlarla birlikte olacağız. Pazartesi gününe kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın diyoruz.